Herkese selam arkadaşlar. Az önce bir video yapıyordum. Video silinmiş. Neyse, tekrar çekeceğiz. Tekrar bu bir oda tanıtımı. Burada yatak var ama dağınık, kusura bakmayın. Dolap görüyorsunuz. Dolap yani. Burada bir su var. Neden su var? Burada kapı, burada bir bilgisayarım var. Hatta şimdi bilgisayarımı da tanıtacağım. Ekliyoruz. Burada bir masa var. Burada bir tatlış. Selam. Ne demek istersin? Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Onu görüyor musunuz? Gitti. Yine de alayım. Annem beni döver. Şimdi ne yap? Şarjı kaç lan bunu? 50. Ha, daha çok. Neyse, şimdi bilgisayarımı tanıtacağım. Burada bir tablo var. Neyse, bilgisayarımı tanıtacağım. Anam. Yanlış yer. Yanlış yeri gösterdim ben. Şimdi arkadaşlar tekrar göstereyim. Bilgisayarım böyle. Çok uygulama yok. Oyunlarım var. Roblox Mini World var. Şimdi lütfen. Ben burayı bir Mini World açalım. Sizler için Mini World açıyorum. Mini World. Niye çalışıyor? Şunu bir çeksem inşallah kapanmasın diye. Şunu şuraya alıyorum mecbur. Çıkarttım. Bunu masanın altına gönderdim. Bunu aldım, buraya koydum. Bir göstereyim. Tamam. Bilgisayar çekiyorum. Anne şarjör ne? Şarjı çok az. Bizim bilgisayar şuraya. Tamam. Bitti. Ama mouse. Kırmızı ışık. Kırmızı ışık. Biraz şöyle çekeyim. Sallama. Şimdi oyunumuza girelim. Mini World'a giriyorum. Açılıyor. Arkadaşlar oyunumuz açılıyor. Çok çok gözükmüyor tabii ama keşke bilgisayarı yansıtsaydım telefonu. Neyse. Görüyorsunuz oyunumuz açılıyor. Start. Ve oyunumuz açılıyor. Şimdi Yandırıyor. Lan yandırma. Tamam. Yandırıyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar, bu benim ilk videom. Shortslarım var. Birisinde çok iyi bir video var. Arkadaşlar, bir tane video söylemiştim. Yarın ne videosu? Roblox Granny Parkour Doors oynayayım diye. Doors kastığı için oynamıyorum. O yüzden bir daha söylüyorum arkadaşlar. Granny mi oynayayım yoksa parkur mu? Yorumları yazın. Hadi bakalım. Gelmesi için tam tamına 20 like istiyorum. Bu sefer ilk videom için 20 like. Oyunumuza başlattım. Hem burada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Spor videoları da gelecek arada. Dans videoları, spor falan arada bir gelecek. Çok terledim lan. Çok bize sıcak lan. Oyuna gir. Böyle bir saniye, oyuna girmem lazım. Oyuna gir. Çok görürüz. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Oyunumuza girdik. Bakın. Burada bir bu çıktı. Bu çıktı. Hemen burada arkadaşlar, ev vlog gelmesi istiyorsanız video like atın. Hep ya 20 like istiyorum. Şimdi oyun, dur bir saniye, şuraya gir. Burada en son ve benim şu an oynayacağım en sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Yani şunu söyleyeyim arkadaşlar. Sesli oynamak istiyorsa, arkadaşlık modda oynamak istiyorsa, yani mikrofon oynamak istiyorsa like atın. Yine like atın. Abone, he, şunu söyle, abone olmayı unutma. 5 abonemiz var. Eskiden 1 abonemiz vardı. 5 abonemiz var. Kim söylediyse helal olsun diyorum ben. Neyse, oyunuma giriyorum. Ve dur sen, oyunum açılmıyor. Bug'a girdi.